Hepinize arkadaşlar Selim ve bugün arkadaşlar sizlerle birlikte şu anda saat üç ve Brawl Stars oynuyorum. Saat üçte Brawl Stars oynuyorum. Çok riskli olabilir ama ben bu riski öneriyorum. Bakalım ne olacak arkadaşlar, saat şu anda üç. Brawl Stars açılmayacak ya da donacak. Bakalım. Açılıyor. Açılmazsa ne yapacak? Şu anda saat üç arkadaşlar.
Sen
Saat üçte Brawl Stars videosu çekiyorum.
Evet arkadaşlar.
Evet, şu anlık bir şey olmadı.
Daha yağıyor arkadaşlar. Şimdi daha yağıyor arkadaşlar.
Evet. Şimdi karakterlerimize bakalım.
Yazsın.
Spike'a bakalım.
Şibat.
Spike konuşuyor diyormuş.
Donsana Şibat.
Evet, şu anda saat üç. Bugün saati üç.
Konuşmuyor Şibat. Şibat niye konuşmuyor? Donsana Şibat.
Şu an arkadaşlar saat üç.
Deli gerçekten Şibat.
Saat üçte bu riski göze aldım ve oynayacağım.
Şibat konuşmuyor.
Evet, ses olacak. Öncelikle kodla oynayalım, savaş topu olmasın. Hadi bakalım. Saat şu anda üç. üçte bir şey oluyor mu bakalım arkadaşlar. Hadi bakalım, açılacak mı açılmayacak.
Açmayacak.
üçte bir şey oluyor mu olmuyor mu? Hadi bakalım. Hiçbir şey olmadı şu anda. Arkadaşlar biliyor musunuz? Bak bakın. Şuna giydiniz ya, böyle böyle yapınca bu oynuyor arkadaşlar. Bir de şöyle yapınca gördüğünüz gibi şu oynuyor gördüğünüz gibi. Böyle yapabiliyorsunuz. Şu anda hiçbir şey olmadı. Saat üç. Onu. Hadi bakalım. Saat üçte oynuyorum arkadaşlar, çok riskli. Saat şu anda üç arkadaşlar. Öldüreceğim arkadaşlar. Hadi bakalım. Saat üçte oynuyorum. Yenebileceğim. Hadi bakalım, saat üç arkadaşlar. Yükse göz alıyorum. Anam. Öldü. Ölmemiş. Öldü. Ben de öldüm, tamam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hiçbir şey olmadı şu anda. Biz hiçbir şey olmadı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şu anda hiçbir şey olmadı arkadaşlar. Ne zaman olacak onu bilmiyorum. Şu an saat üç. Hadi bakalım. Şu an saat üçte oynuyorum. Profil falan yapmıyorum. Sansür de yapmıyorum. Hiçbir şey yapmıyorum arkadaşlar. Hiçbir şey de koymuyorum. Hiçbir şey yapmıyorum arkadaşlar şu anda. Aha. Ne oldu? Hiçbir şey. Öldüm. Evet arkadaşlar, şu anda hiçbir şey olmadı. Şu an normal saat üç.
O hani oyun donuyordu filan yapıyordu. Spike konuşuyor. Şu anda saat üç arkadaşlar, bakalım. Ya bir şey olacak mı, bir şey olmayacak mı? Evet, kazandık, olmadı hiçbir şey. Gördüğünüz gibi yıldız oyuncu oluyordum normalde ama niye olmadım bilmiyorum. kırk kupa aldık. Kupamız da geldi. Evet, hiçbir şey olmadı. Dükkana girelim bakalım bir şey var mı? Gel abi ya. Bakalım. Bakalım buna. Evet arkadaşlar, şu anda hiçbir şey olmuyor. Hmm, hiçbir şey yok. Hani bunlar konuşuyor filan da. Şöyle bakalım. Edgar'a bakalım. Şuraya bakalım. Şu da normal. Normal. Her şey normal yanımızda. Hadi bakalım. Bibi normal. Evet arkadaşlar, şu anda normal Bibi. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Azon.
Ne?
Hiçbir şey. Tamam. Pem'e bakalım. Pem de normal gibi. Evet arkadaşlar, hiçbir şey olmadı. Normal galiba. O zaman biz Spike'la deneyelim Spike arkadaşlar. Spike konuşabilir. Spike bakalım konuşacak mı? Yalan mıymış gerçek miymiş? Hadi bak. Hadi bakalım. Şu anda herkesi öldürüyoruz. Bütün herkesi öldüreceğiz arkadaşlar. Bam.
Ya buna yemedi ya.
Tam Jesus. Şöyle. Böyle. Şöyle at. Hadi yetişti. Şunu şöyle öldüreyim. Şunu şöyle at. Bunu da böyle öldür. Şöyle yine at. Spike hiçbir şey olmadı. Evet arkadaşlar, şu anlık hiçbir şey olmadı. Ne zaman olacak acaba?
Şu an arkadaşlar saat üç arkadaşlar. Nasıl olacak bilmiyoruz. Herkes yatıyor. Gördüğünüz gibi hala bir şey olmadı. Çıkalım bakalım. Hiçbir şey olmadı arkadaşlar. Spike normal gibi. Gördüğünüz gibi Spike normal ya. Evet normal. Bakalım. Bunlar hepsi normal arkadaşlar. Saat üçte böyle bir şey yokmuş arkadaşlar. Yalan söylüyorlarmış. Her şey normal arkadaşlar. Belle bakalım. Az şu şeyin şeyi ne? Ha, normal. Evet normal. Evet, Shelly bakalım normal normalmiş. Bakalım. Bununla duvarla da oynayacağım arkadaşlar. Ama arkadaşlar olmaz ya duvarla. Özel mücadele. Yo ben kazanamadım ki arkadaşlar. Bak bunları kazandım, öbürünü kazandım. O yüzden arkadaşlar çift bir hesaplaşmaya girelim. Hadi bakalım gelsin. Bu sırada yılbaşınız mübarek olsun arkadaşlar. Yılbaşı geliyoruz. Anam Allah saldı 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 üç kutu. Saldı. Anam iki tane kutu var. Allah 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 Allah. Allah Allah, iki tane kutu var karşıda. Al onunla ya. Allah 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 Allah. Yes baby. Bunu al bunu da. Yes. beş oldum. Ama onlar da beş olmuş.
Baba ben niye topu
Öndeki adamlar.
Topu
Aha altı olduk.
Topu ben aldım.
Hadi gel yiyorsa lan. Hadi yiyorsa gel.
Bir topu aldı. Ay bir topu aldı. Kaleye vurdu ama ben aldım.
Yakalayın şunu. Aha. Shelly geldi lan.
Gol attı bana.
Ne oldu lan ya? Shelly'yi yıkamıyorsunuz mu? Evet arkadaşlar şu anda Shelly'den korkuyorlar.
Seni gol attı. Gol attı ya.
Aha.
Sen de
Cin çizi çekti mi? Shelly'yi vur.
gol attı pis.
Anam.
Gol duruyor.
Arkadaşlar süper özelliğimi ne yapacağımı düşünürken oyun donuyor.
Onlar da şimdi duruyor. Ah! Şimdi duruyor.
What ya?
Şimdi duruyor.
Yes.
Şimdi beni. Şimdi duruyor.
Oğlum. Öleceğim öleceğim.
Şimdi hiçbir şey.
Öldüm ya ama Cin öldürecek.
Bir gol atacak.
Evet be.
Ya dedim
Cevap sus. Kazandık be.
Şimdi duruyor.
Şu an saat üç ama hiçbir şey olmadı arkadaşlar şu an.
Şimdi duruyor.
Ne bakacağım?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda kupama gördüğünüz gibi hiç kupamı göstermedim arkadaşlar size.
Nasıl değil mi?
Özür dilerim, gördüğünüz gibi kaç kupadayım. Emza aldım arkadaşlar, özür dilerim göstermediğim için. seksen üç bin, buna çok az kaldı arkadaşlar. Stu'ya bayağı az kaldı. Bu pasa bakalım.
Oo, şimdi öyle.
Aha.
Do.
Cep açıyoruz. Evet arkadaşlar, bu son oynamamış. Son oynamayla bu yok oynayalım arkadaşlar. Şöyle bakalım şarjımıza. Bakmıyorum ya da. Bakmıyorum bakmıyorum. Yok yok. Sakın. Arkadaşlar donuyor. Donuyor. Oynayamıyorum arkadaşlar. Neredeyim ben? Geldim.
İki.
Hiç, hiç kutu olmadı yanımızda. Ana bir tane kutu buldum ya. Ama arkadaşlar oradan adamın gelecek. Dedim mi? Dedim. Yani doğru çıktı dedim. Hadi bu. Evet. Daha kim bir var mı daha? Var. Yes. Brock'u öldürüyor. Gel buraya. Ne oldu lan ha? Gel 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 gel. Yık. Yık. Ana sıkıştılar arkadaşlar bizi. Ne yapacağız? Ana öldük. Evet öldük arkadaşlar. Ve kazanamadık.
Do.
Hiçbir şey olmadı arkadaşlar. Bir tane daha oynayalım, bu son olsun. Bayağı son. Evet arkadaşlar, bu son. Bu son oynamamış. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gece üçte oynarsanız hiçbir şey olmuyormuş. Korkmanıza gerek yok. O filmler gerçek değilmiş yani. Gece üçte oynarsan hiçbir şey olmuyormuş. Ay iki kutu geldi. Gördüğünüz gibi. Vallahi de ne oldu demin? Dondu. Vallahi de billahi de doldu. Dondu. Yuh. Yoksa gerçek miymiş lan?
Neden ki?
Hazırım arkadaşlar, şu an endişelendim. Dynamike gel buraya. Gel Dynamike. Ananı satayım. Hepsi bana kaldı. Hadi geliyorsun lan. Bir hiç kimse öyle diyemez. Gel lan buraya. Evet arkadaşlar, şu anda gerçek mi onu bilmiyorum. Gel lan buraya. Yiyorsa gel lan. Yiyor mu? Yiyor mu? Hadi gel lan. Dynamike'cim gelsene lan bu. Ana. Demedim ki. Gel lan buraya gel. Gel lan buraya.
Tek attım adamı. on enerjimiz. Bu da öldü. Anam.
Seviyor.
Ya hep ya! Ya abi ya! Ya nasıl? Ya adamı görmedim ki.
Bir şey seviyor.
Ya abi kaçıncı? Oha demin dondu. Görmedik. Hiçbir şey görmedik.
Demin dondum daha yağıyor.
Hadi. On baby.
Daha yağıyor.
Bam, bu taşımız da geliyor. Dükkana bakalım.
Daha yağıyor.
O kadar liralık bir şey var mı? Yok. Evet arkadaşlar, bu videonun sonu olsun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiçbir şey olmuyormuş. Vallahi de billahi de hiçbir şey olmuyormuş, artık korkmanıza gerek yok.
Ama daha yağıyor.
O kayıt normal. O vardı. Spike'a da bir şey olmuyormuş arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Sibel konuşmuyor bir de aslan.
Bakın.
Sibel konuşmuyor bir de.
Spike konuşmuyor arkadaşlar.
Sen maaşa bak. Maaş. Bak.
Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Spike hiçbir şey yapmıyor. Ve böyle arkadaşlar.
Şimdi sen maaşa bak. Maaş maaş.
Videonun sonu olsun. Görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın ve, ve bildirim açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.